Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube kanalınıza çok fazla uğraşmadan kanal resmi yapmayı göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle Google Play Store'dan eSport Logo bu uygulamayı indirmeniz lazım. Bu uygulamanın ismiyle çok uygulama var. Bunun ben linkini aşağı koyacağım. Bu uygulama onlardan daha güzel. Hepsini deneyimledim. Buna giriyoruz. Buraya kanalınızın ismini yazabilirsiniz. Ben kanalımın ismini yazayım hemen. Evet. Böyle bir ekran sizi karşılıyor girişte. Burada bütün hepsini görebilirsiniz. Burada mesela Gun var. Buraya gelip PUBG gibi, CSGO gibi oyun oynuyorsanız buradan çok güzel logolar bulabilirsiniz. Buradan geliyoruz. Askeri şeyler istiyorsanız sol yere tıklayıp, kılıçlı şeyler istiyorsanız Sword'a tıklayabilirsiniz. Armor'la Sword aynıdır. Savaş desenli istiyorsanız böyle. Çılgın bir şey istiyorsanız onda da böyle. Canavarcı bir şey istiyorsanız burada bir sürü canavar desenli var. Son olarak amblem tarzı istiyorsanız da böyle daha da güzel şeyler var. Mesela ben bir PUBG kanalıymışsınız gibi size bir çok güzel bir amblem yapayım. Böyle aşağı iniyorsunuz. Mesela bunu yapalım. Reklam çıkıyor. Evet, bunu yaptıktan sonra buradan böyle bir ekran sizi karşılıyor. Metine tıklarsanız buradan yazı tipini ayarlayabilirsiniz. Çok güzel yazı tipleri var. Mesela ben bunu ayarlayayım. Buradan rengini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şunu yapalım. Buradan boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan harf aralığını güzel bir şekilde ayarlayıp bunu 3D yapabiliyorsunuz. Ve böyle yukarı aşağı doğru baktırtabiliyorsunuz. Mesela adama doğru böyle yapalım. Sonra mesela adam büyütmek için adama öncelikle adama tıklıyorsunuz. Sonra büyütüyorsunuz. Aşağı doğru baktım. Metnin boyutunu mesela küçülteyim biraz. Çok büyük oldu. Buradan yazıların kenarındakini yazıları ayarlayabiliyorsunuz rengi. Gördüğünüz üzere. Outline'a tıklayıp bütün resmi kenarlarını ayarlayabiliyorsunuz. Arka plandan da ister böyle yapabilirsiniz. İster de böyle güzel bir renk ayarlayabilirsiniz. Burada hazır renkler var. Sarı yapmak için sarıya, yeşile. Bunu zaten bilirsiniz. Kırmızıya gelelim. Böyle güzel bir bordo renk yapalım. Burada fosforlu güzel renkler de var. Böyle. Mesela bunu ne yapalım? Buradan kaydetmek için de şu oklara değil de paylaş tuşuna basıyorsunuz. İzin veriyoruz buradan. Burada tabii ki de reklam çıkıyor. Bunların da kazancı reklam.
Geçelim. İndire basıyoruz. Galeride. Galeriden bakıp bulabilirsiniz. Videom bu kadardı. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.